Motosiklet e, gerçekten zor bir araç çünkü çevresinde bir koruma çemberi olmuyor süren kişinin, kullanan kişinin. Kurallara istediğiniz kadar uymaya özen gösterin. En küçük bir aksilikte çok ciddi sağlık sorunlara, kazalara yol açabiliyor. Bizzat başıma geldiği için çok yakından biliyorum. Ancak bir de zamanla yarışayım, yoğunluktan kaçayım derken trafiğin altını üstüne getirenler var. Bunları da biliyoruz. Arkadaşlarımız bugün bir motosikletin trafikte neler yaşadığına yakından baktı. Bakın neler gördüler.
Abicim yavaş olsana ya. Çoluk çocuk var burada, gözünü seveyim. Yaya yolu, engelli yolu.
Tamam, acil bir işimiz vardı ondan.
Ya acil işim var da bak burada yol var ama burada engelli yolu var. Çocuklar yürüyor burada.
Kaldırımdan gidiyorlar, daracık mesafelerden geçiyorlar, araçların arasından ok gibi fırlıyorlar ve sonunda can yakan kazalara sebep oluyorlar.
Şu anda bir deneme yapacağız. Motorla kaldırımla insanların arasından gideceğiz. Bakalım insanlar nasıl tepki verecek veya vermeyecek.
Sen yasak ama yol değil bu.
Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum.
Buradan geçmemiz gerekiyor burada.
Burası yaya kaldırımı mı?
Nasıl amca?
Burası yaya kaldırım mı?
Yaya kaldırım, evet.
Peki motorun ne işi var burada?
Elbette trafik kurallarına uyan motorculara sözümüz yok. Sözümüz kural tanımazlığı kendilerine hak görenlere.
Çocuklar yürüyor. Yani
Ya bizim ne zararımız var buradan?
yani şu an motorla burada olman zarar yani. Burası bir yaya yolu ve engelli yolu.
E, geniş ama.
Geniş olması seni ilgilendirmiyor. Senin yolun şurası.
Yaya geçidinden geçmek mi dersiniz? Kaldırımdan sürmek, yayaların üstüne sürüş yapmak mı dersiniz? Kırmızı ışık ihlali mi dersiniz? Araç aralarından geçmek mi dersiniz?
Yollarda sadece kendileri varmış gibi motor kullananlar yüzünden her yıl yüzlerce insan hayatını kaybediyor.
Ne oluyor ya? Ne basıyorsun?
Ne olmuş kardeş?
Senin yolun burası mı?
Ya burası veya değil, ne yapacaksın?
Allah. Görmüyor musun çocuk korktu?
Ya evlat bağırma.
Ya ne bağırma? Senin yolun burası. Sen buradan gideceksin.
Ya sana mı soracağım nereden gideceğimi kardeşim ya?
Yaya yolu burası.
Ya yayasına başlarım ya. İstediğim yerden giderim, sana ne?
Layıkıyla motor kullananlar elbette baş üstüne ama kural ihlali yapanların doğurduğu sonuçlar neler örneğin?
Bir defa bir yayanın motorcudan korkması demek, ömürü billah motordan nefret etmesi demektir. Tehlike atlatması ayrı, ondan korkarak kendini yola atabilir mesela.
Trafikte saygılı olmamız gerekiyor. Özellikle kaldırımlardan gidilmemesi gerekiyor. Ters şeritlerden gidilmemesi gerekiyor. Trafik kurallarına riayet edilmesi gerekiyor. Motosikletçi olduğumuz için zaten aldığımız risk kat ve kat fazlayken bir de olumsuz bir ön yargı oluştuğu takdirde hayatımız daha fazla risk altında olacaktır. Sizin yaptığınız olumsuz bir hareket diğer bir başka motosikletçiyi olumsuz etkileyecektir.
Sırada yurttan görüntü.